Herkese merhaba arkadaşlar. Daha önceden çok kötü bir gün geçirdiniz mi? Ya da kendinizi gerçekten o gün çok şanssız hissettiniz mi? Biliyorum hissettiniz arkadaşlar ama bu videoda göreceğimiz insanlar gerçekten hayatınızda görebileceğiniz en şanssız insanlar. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman dünyanın en şanssız insanlarını hep beraber izleyelim. Başlatıyorum arkadaşlar. Ama çok kötü vurdu.
Oo.
Gerçekten aşırı kötü vurdu arkadaşlar.
Yağmur ne biçim zıpladı öyle, gördün mü?
Devamı da varmış. <laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Acayip zıpladı.
Bu videoda iki tane şanssız insan var arkadaşlar. Bir de üstüne düşen adam da gerçekten çok şanssız. Hemen devam ediyorum. Şimdi iki tane kardeş var.
<laughs> Ya Yağmur bak, oyuncağını alıyor diye kendini atıyor yere, bak bak.
Kavga ediyor. <laughs> Ya bu gerçekten.
Sarışını görüyor musun bak. Tam bir drama queen ya. Böyle bir şey olamaz ya.
<laughs> Arkadaşlar bayılıyor.
Bak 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 nasıl atıyor kendini.
Bayılıyor.
Bayıldı ya. Bak çocuğun hiç umurunda değil. Gerçekten hiç umurunda değil.
Gerçekten bu abimle bizim küçüklüğümüz olabilir arkadaşlar. Ben de aynı böyleydim. Sürekli bir şeylere bayılıyordum, küsüyordum, gidiyordum. Devam ediyoruz. Bakalım şimdi karşımıza ne çıkacak? Burada ne yapıyorlar şu an? <gasps>
Ay! Balıklar gitti Yağmur.
İnanmıyorum. Balık.
Hepsi yere döküldü.
<laughs> Adam hala durdurmayı. Ay çok kötü. Çok kötü bir manzara. Bir saniye bunu durdurmam gerekiyor. Düşünsene abi onların içine girdiğini falan böyle her yerde çırpınıyorlar.
İçine girdiğini bırak da Yağmur, onları tekrar toplayıp sattılar mı acaba?
Ay bilemiyorum. Yazık olmuş balıklara <laughs> şu an bir düşündüm de devam ediyorum yine arkadaşlar. Bakalım şu an ne yapıyor kız? Ayakkabılarını, çoraplarını çıkardı, koşuyor.
Çoraplarını çıkardı. Hop.
Ne yapıyor? Oh! Burun gitti.
Uuu. Kafa gitti, burun gitti, göz gitti.
Yalnız gerçekten burun da gitti. Burada Transformers çak yaptı.
Çak yaptılar.
Evet şimdi ne oluyor?
Evet.
Hayır ya!
Oy oy, Transformers'ı yıktı kız. Bir çakla Transformers'ı yıktı. Vallahi billahi.
<laughs> Arkadaşlar ben böyle bir şey görmedim. Adama yazık, gerçekten çok üzüldüm.
O kadar ayarlamış kendini, Transformers gitti.
Devam ediyoruz. Şu an bir tane restorana gelmişler arkadaşlar.
Gönderdi.
Kadınlar...
Oo, ne yaptı öyle? Yere düşürmüş hepsini.
İnanmıyorum. İnanmıyorum. <laughs> Kızın suratı gerçekten yani ben bir de onun sahibi olduğunu düşünsenize çok açsınız böyle.
Tipe bak tipe. İmkansız Yağmur gerçekten.
Yemek yemek istiyorsunuz artık. O kadar beklemişsiniz. Önünüze tabağı getirirken kız tamamen üstünüze dökülüyor. Gerçekten çok korkunç arkadaşlar. Devam ediyorum. Başlattım tekrardan. Şu an nerede bir oyun
Oy Yağmur ne biçim düştü öyle. Kız ağlıyor, yazık ya.
Kıyamam ya. Buna ben gerçekten üzüldüm.
Gerçekten yazık. Çok kötü oldu ya.
Buna üzüldüm. Burada pompon kızlar var. Ben hep pompon kız olmak istiyordum.
Çok güzel zıpladı. Yağmur dur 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 dur. Böyle saçma düşülmez ya.
Arkadaşlar sırtını çok fena çarptı. Bir de bunu bir empati kurmanızı istiyorum. Tüm okulunuz, öğretmenleriniz, veliler sizi izliyor ve siz bu şekilde düşüyorsunuz. Gerçekten çok korkunç olurdu arkadaşlar.
Ben çok utanırdım Yağmur. Kaçardım oradan hemen.
Ben de çok utanırdım. Ben direkt kaçardım kulise, bir daha da hiç çıkmazdım, okula da gitmezdim arkadaşlar.
Ben de öyle yapardım.
Devam ediyorum abi.
Ama o kalktı, sıraya devam etti girmeye.
Kalktı ayağa gitti, devam etti. Şimdi bu kadın yağmurlu bir günde evet iniyordu merdivenlerde.
Evet. Oo, pat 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 pat.
Çok devam ediyor.
Güne böyle ay, bir saniye, aynı merdivenden yine bir <laughs>
Hiçbir şey olmamış gibi. Oo, adam daha kötü düştü.
Bu daha kötü düştü arkadaşlar. Ay kalkamıyor da yazık amcam. Ay aa, aa.
Ya amca bir de ki kardeşim ben düştüm siz gelmeyin de ya.
<laughs> Durdurdum burada.
Bak
Yani onun arkasında adam geliyor. Bir seslensin değil mi? Gerçekten abi bir seslensin, gelmeyin desin. Bakın ben düştüm, hala yerde yatıyor adam bir de.
yerde yatıyor Yağmur. Bir de düşünce kız diyor ki dur gelme diyor. Bak düşmüş kız.
Yine hemen söylüyorum. Güne böyle başladığınızı düşün. Okula gidiyorsunuz, işe gidiyorsunuz, güne böyle başlıyorsunuz. Gerçekten ben bu saatten sonra şanssız olduğumu düşünmüyorum arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Bu ne? Eşek mi bu?
Eşek çok tatlı.
Ya minnak eşek.
Cüp. Nasıl düştü Yağmur? Gerçekten çok komik düşüyor ya. Böyle bir şey olamaz.
Ya çok komik değil mi? Bunu bir hayvan düşse ben çok üzülüyorum. İnsan düşse daha fazla gülerim yani. <laughs> Buna biraz üzüldüm arkadaşlar. Bu da en şanssız eşek olabilir gerçekten.
Ben çok üzüldüm.
Hemen devam ediyorum arkadaşlar. Başlattım bakalım. Kar. Karı çok severim. Ne yapıyor? Karda kaymak istiyor herhalde bu arkadaşımız artık. Ne yapacak bilmiyorum. Evet, karda kaymaya çalışıyor ama yine bir düşecek diye düşünüyorum ben.
Yağmur böyle düşülmez ki ama.
Aa! Aa!
Oo. Çitlere girdi. Oo, çitleri de geçiyor Yağmur.
<laughs> Çitleri yırtıp geçti.
Baksana yıktı geçti böyle çitleri ya.
Arkadaşlar bu videoyu gördükten sonra benim aklıma bir şey geldi. Kar tatiline gittiğimizde aynı ben de buna benzer bir kaza yaşamıştım. O yüzden ne kadar acı verici olduğunu anlıyorum.
Yağmur ben de çok kötü düşmüştüm. Kayarken hatırlıyor musun? Direkt kafa üstü yapışmıştım karların içine.
Evet. Abim de çok fena. Keşke onların videosu olsaydı arkadaşlar. O zaman hız kesmeden devam ediyorum. Bakalım daha ne kadar şanssız insanlar göreceğiz.
Neresi burası? Korku evi.
Korku evi arkadaşlar kaçmaya çalışıyor.
Evet, kız arkadaşıyla yan yana. Bak elini nasıl tutmuş kız arkadaşını çocuk.
Evet, elini tutmuş yani arkadan korkutacaklar sanırsam.
Korkutacak biri geldi. Aa, kimi aldı? Yanlış, yanlış. Onu alma. Yanlış çocuğu aldı. Aa, o da koşuyor.
Arkadaşlar <laughs> oradaki şeyi aldı. Korkutucu elemanı aldı.
Korkutanı aldı, götürüyor yanında, kızı bıraktı orada.
<laughs> Çünkü onu kız arkadaşı sandı. Bir de kız arkadaşının yerinde olduğunu düşün onun abi. Ben olsaydım o korku evinin çıkışından direkt ayrılırdım.
Yağmur düşünsene o kız arkadaşı yerindeyse bayılır kalır orada.
Ben hem bayılırım hem ayrılırım hem kavga ederim. Böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Devam ediyorum. Burada bir tane abimiz var. Ne yapıyor?
Tahterevalli var ama bak.
Tahterevalli de.
Aa, abiye tuzak kurmuşlar.
Bu nasıl <laughs> bir tahterevalli?
Suya attılar.
Bu nasıl bir tahterevalli arkadaşlar?
Oynuyor kendi.
Şimdi diğer adam kalkarsa kurtarmaya çalışıyor.
Çocuk kurtarmaya çalışıyor herhalde. Tut dedi, elimi tut diyor.
<laughs> Çocuk asla tutmuyor arkadaşlar.
Aa bak daha da iteliyorlar Yağmur.
Aa,
Hop! Ana! Adamı düşüreceklerdi. Çocuk cıppalarak düştü.
adam da düşecek birazdan yani.
Hayır, adam düşmedi de çocuk çok kötü düştü.
Bir şey söyleyeceğim de akıllı yok mu ya? Bu tahterevalliye binilir mi arkadaşlar? Gerçekten çok merak ediyorum. Dur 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 şimdi. Arkadaşlar nasıl düştü çocuk gördünüz mü? Bir de bataklık orada, ne bileyim balıklar pistir, yosunlar, her şey vardır ya.
Yağmur çok pisti. Çamurlu suyun içine girdi. Gerçekten çok kötüydü.
Şu an bundan bahsedince benim aklıma bir anımız daha geldi abi. Hatırladın mı?
Ne o Yağmur?
Yazlıktan seni pis havuzun içine sokmuştum.
İğrençti gerçekten.
Onda da kurbağalar vardı arkadaşlar.
Sen de kurbağalı havuza girmişti Yağmur, hatırlıyor musun?
Ay doğru, hem de gece hem de gündüz girmiştim ve ben 24 saat boyunca kalmıştım arkadaşlar. Gerçekten çok krizli videolarda. O zaman hemen devam ediyorum. Burada bir tane arabayla...
Oy! Yağmur dur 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 dur. Aman tanrım baksana.
Gördünüz mü? Ay ben bir şeyse adamın yerinde olacağım. Depresyona girerim, çıkamam bir daha da.
Allah korusun bizim arabanın böyle bir şey gelse başına Yağmur.
Vallahi çıkamam. Abi git arabayı al bir yere sok, otoparka bir yere, kapalı bir yere sok.
Pert oldu.
Çok kötü. Bu ne arkadaşlar? Düşünsenize sizin arabanız...
Gerçekten berbat.
Ay, neyse ki içinde biri yoktu. Gerçekten içinde biri olsaydı daha kötü olurdu.
Ucuz kurtuldu adam, neredeyse o da gidiyordu valla.
Adam da gidiyordu. O zaman gerçekten bu videonun en şanssız adamı bu olabilir diye düşünüyorum.
Bence de bu olabilir Yağmur.
Hem kendi ucuz atlattı arkadaşlar, hem de arabası pert.
Arabası pert oldu. Nanay.
Arabası gitti. Nanay arabası. Hemen devam ediyorum arkadaşlar. Bakalım bu kızımız ne yapıyor? Ağızlarına buz almışlar, tükürüyorlar ama
Eşek kadar buzları almışlar. Aha. Bak kaldı ağzında. O kadar kocaman eşek gibi buzu alırsan işte öyle kalır.
<laughs> arkadaşlar bu gerçekten ben, bu gerçekten ben bir şey söylemek istiyorum.
Çıkartamıyor. Boğulacak.
Bu mantık aynı bende var.
Bak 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 yapamıyor. Hala çıkaramadı. Hala çıkaramadı Yağmur. Böyle bir şey olabilir mi ya? Baksana.
<laughs> Ben bu kızla kendimi gördüm arkadaşlar. Gerçekten bizim yine Diren'le böyle bir anımız var arkadaşlar. Çünkü nerede biz böyle saçma şeyler varsa biz yaparız. Daha fazla anlatmayacağım bunu. Çok benzeyen bir anımızdı çünkü.
Yağmur kurtulacak mı? Boğuldu ya. Arkadaşlar siz sakın buz almayın ya. Böyle bir şey olabilir mi? Ağzınıza kocaman buz almayın.
Şey ağzını gitsin sobaya tutsun yani. Şu an ben daha fazla
Çıkarır çıkarır. İnşallah çıkarır. Hadi bakalım. Hadi abla çıkar.
devam ediyoruz. Ay yes.
Oo, sonunda çıkardı yani.
<laughs>
Böyle bir şey olamaz Yağmur. Nasıl çıkardı?
Ama bu izlediğim en komiği olabilirdi arkadaşlar. Kızın yüzüne nefes alamadı. Kıpkırmızı oldu gerçekten. O zaman siz de yorumlara en şanssız bulduğunuz videoları yazın. En bu videoda gördüğünüz ve izlediğiniz en kötüleri yazın arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu arada arkadaşlar abimin kanalına da abone olmayı unutmayın. Aşağı linkini bırakıyorum. Her çarşamba ve cumartesi oraya da çok güzel videolar atıyoruz beraber.
Birlikte oyunlar oynuyoruz. Çok güzel Yağmur'la.
Çok eğlenceli oluyor arkadaşlar.
Gelin gelin koşun.
Videomu beğendiyseniz like atmayı ve hala benim de kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.